yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun.
Bayramımız diyorum çünkü benim de yaşım hala çocuk.
Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan.
Kendine yapmadın mı?
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Oh, bir güzel oynadık, kurtlarımızı döktük. Seda Sayan'la Yemekteyiz'e hepiniz hoş geldiniz <laughs> diyor. Ceco's Kitchen'a hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün dilerseniz hep birlikte benim küçükken de şimdi de en sevdiğim tatlıyı, daha doğrusu atıştırmalığı yapacağız. Ne mi ama? Eti puf. Bu tarif çocuklar için geliyor. Yapması çok kolay ve çok pratik. Buradan bütün ailelere sesleniyorum. Şu an çocuğunuzla girin mutfağa ve başlayın birlikte yapmaya. Mesela benim çocuğum yok. Çocuğumu alıp da mutfağa giremeyeceğime göre bugün bu tarifi ben biricik anneannemle birlikte yapacağım. Her ne kadar yirmi yedi yaşında da olsam hala bu evin en küçük kızıyım. Ve onların gözünde yedisinde neysem yirmi yedide de oyum. Yani şu anda bu evde bir çocuk varsa o benim, ailem de anneannem. Özetle Ceco's Kitchen'ın bugünkü konuğu sevgili Mebrure Hanım. Ama hem çocuğu olmayan hem de ailesiyle yaşamayanlara sesleniyorum buradan.
Eti puf yemenin de bir yaşı yok. O yüzden yedisinden yetmişine herkes şu an mutfağa girip bu tarifi yapmaya başlayabilir. Hadi hep birlikte başlayalım. Şimdi diyeceksiniz ki mutfağa giriyorsun bu kılık kıyafetinle. E bir yandan haklısınız da. Ama öncelikle bugünün anlam ve önemine uygun giyinmek istedim. İkincisi de üç bin sekiz yüz yetmiş beşinci kez Aşk-ı Memnu izlemeye başladım. Yine yeni yeniden televizyonda yayınlanmaya başladığı için. Herkesin içinde bir Bihter Ziyagil vardır. Bu da dışa vurmuş hali. Ama şöyle bir gerçek var ki hiçbirimiz bir Bihter Ziyagil olamayız. <laughs> Hadi başlayalım. Bu arada ne kadar çok etinin reklamını yaptım. Benim sayemde prim yapacaklar yani. <laughs> Yok şu. Lütfen. Şimdi bir kaba bir paket krem şantiyi koyup üzerine yarım bardak soğuk sütü ekleyip koyu bir kıvama gelene kadar çırpacağız.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler.
Yine kendimi rezil etmeyi başardım. Harikayım.
Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese
Çırptıktan sonra bir buçuk yemek kaşığı pudra şekerini ve bir buçuk su bardağı Hindistan cevizini de ekleyip bir kaşıkla karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra üzerini streç filmle kapatıp yarım saat buzdolabında bekleteceğiz.
Kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün Büyükler yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Normalde bu yarım saatlik arada anneannemi davet edecektim. Ama içeriye bir gittim ki uyuyakalmış. Neyse o arada çayı demleyeyim bari dedim. Şimdi çay demlendi. Birazdan buzdolabından Hindistan cevizli karışımını da çıkartacağım. Yarım saat doldu. İçeriye gittim hala uyuyor mu ya da uyandı mı diye bakmak için. Ee, yanına gittim, böyle gözlerini açmıştı. Sonra dedim ki anneanne tam seni uyurken çekecektim dedim. Hani uyuyormuş gibi yapar mısın dedim, hemen böyle oldu. Uyuyormuş gibi yap. Gerçekten çok komik bir anneannem var. Şimdi çayını götürdüm, bir çayını içsin, kendine gelsin. O sırada biz eti puflarımızı hazırlayalım. Sonra anneannemi davet edeyim. Ona yirmi üç Nisan'la alakalı birkaç sorum olacak. Yulaflı bisküvileri servis tabağına dizdik. Hindistan cevizli karışımdan mandalina büyüklüğünde parçalar alıp elimizle yuvarlayıp ilk önce süte, ardından renkli şeker süslemelerine batıracağız. Daha sonra bisküvilerin üzerine yerleştireceğiz.
Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bu tarife göre yaparsanız dört hatta beş puf elde edebilirsiniz. Ta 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 tam. Hadi birlikte deneyelim bakalım nasıl olmuş.
Siz eti pufu nasıl yiyenlerdensiniz? Önce pufunu yiyip sonra bisküvisini yiyenlerden mi? Yoksa önce bisküvisini yiyip sonra pufunu yiyenlerden mi? Yoksa tam da olması gerektiği gibi her ikisini birden yiyenlerden mi? Mesela bana sorun sen nasıl yersin diye. B hiçbiri. <laughs> Ben önce şekerlemesini yiyip sonra pufunu yiyip çoğu zaman da bisküvisini yemeyenlerdenim. Anormal olacağım ya. Hani herkes nasıl yapıyorsa ben onun tam tersini yapacağım ya, hep ondan. Yani mesela siz şimdi yorumlara yazın nasıl yediğinizi. Ben böyle bir bakacağım. Çoğunluk nasıl yiyorsa onun tam tersi yemem gerekiyor. Değişik de bir kişiliğim var. Saçma sapan. Ben artık anneannemi çağırsam ne olacak değil mi? Hadi bakalım anneannem gelsin de. Önce ben şunu bir yiyeyim. Hmm, çocuklar buna bayılacaksınız.
Anneanne bak şimdi sana bir parça açacağım.
Düşmanlar öldü dediler, ülkesi bizi.
Nisan, neşe doluyor insan. En mutlu gün bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün demişti sonra kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Atatürk'ten bir armağan. Tutsak oluruz biz inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Anneanneciğim!
He, değil mi?
Kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Şimdi sana yirmi üç Nisan'la ilgili sorularım var.
<laughs> He, he. Sor bakalım.
Siz yirmi üç Nisan bayramını nasıl geçiriyordunuz küçükken?
Önce okulumuzda toplanıyorduk, sıraya giriyorduk. Arada ezberlediğimiz yirmi üç Nisanları okuyorduk.
Şiirlerini.
Ee, yani bir bayram gibi oluyordu yirmi üç Nisan'ımız.
Hatırladığın bir yirmi üç Nisan şiiri var mı?
İşte bir tane şarkı geldi aklıma, tabii onu da söyledim. Bugün yirmi üç Nisan. Nisan. Bulamıyorum ya.
Olsun.
İnsan bak bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Kamontay bugün kuruldu. Cumhuriyet var oldu.
Peki Atatürk'le bir anın var mı? Bu arada anneannem doksan üç yaşında.
E, Atatürk'ün hasta olduğunu söylüyorlardı. E, okulumuzdan da öyle bay, bayrağını, bayrak asılı bir kule, gözümüz oradaydı. Bir ara bir baktık, bayrak aşağıya doğru inmiş. Eyvah dedik, Atatürk gitti. Ve o gün böyle çocuk halimizle, ben o zamanlar on bir on iki yaşındaydım. Katıla katıla ağladık, içten ağladık. Onun gibi bir büyük insan dünyaya çok nadir gelmiştir. Belki de hiç gelmedi. O kadar sevildi, sayıldı.
Yani ben şimdiye kadar ona duyulan sevgiyi bir başkasında hiç duymadım.
Anneanne bir de üçüncü kattan bir kadın kendini aşağıya atmıştı değil mi? Sen görmüştün.
E, tabii e, yani e, çocuk e, halimizle bile e, çok içten ağlayarak, hıçkıra hıçkıra ağlayarak e,
Atatürk'ün öldüğü gün.
Cenaze töreni.
o şeyi Atatürk'ü e, İstanbul'da e, bir yerde bekliyoruz. Atatürk geçecek arabayla vefat etmiş vaziyette. E, Ankara'ya gidilecek, götürecekler. Karşımızda bir apartman, tam Atatürk'ün naaşı önümüzden geçiyor. O apartmanın üçüncü katı mıydı ben çocukluğumda, benim dördüncü katı mıydı? Bir kız kendini pencereden aşağıya attı.
Üzüntüden.
Yani hayatta e, ben Atatürk'e yapılan bağlılığın, sevginin e, bu yaşıma kadar geldim, dünyada hiç kimsede böyle bir şey görmedim. O kadar çok sevildi, sayıldı, nurlar içinde yatsın.
Amin.
Bugün bizim böyle güzel bir vatanımızın olması, mutlu mutlu yaşamamız, e, kimseye esir olmamamız Atatürk'ün sayesinde.
Aynen öyle.
Onun için ben Atatürk'ü e, böyle canlı gönülden seviyorum, anıyorum.
Bizi de öyle yetiştirdi zaten.
E, Allah herkese böyle bir e, varlık versin diyeyim.
Amin.
Yani kusuruma da bakmayın konuşmalarımda bazı
<laughs> Harikasın, harika. Peki bugün yirmi üç Nisan, çocuklara söylemek istediğin bir şey var mı?
<laughs> e, çok mutlu insanlar. Neden? Türkiye gibi bir millette, Atatürk'ün kurduğu bir cumhuriyette diyelim, e, yaşadıkları için onları şey ediyorum, yani takdir ediyorum.
Takdir ediyorum.
Evet.
Takdir ediyorum.
Şunu getireyim de yapalım bari.
E, Allah'a çok şükür hala o e, özlemle, istekle her zaman sık sık anıyoruz Atatürk'ümüzü.
Ha.
Evet.
Atatürk gibi geldi.
Bu benim ilk YouTube videom. Ben de ilk YouTube videomda seninle, yani seni davet etmek istedim. Çünkü benim ilk emeklememde yanımda sen vardın. İlk konserimde de yanımda sen vardın. Bu ilki de seninle yaşamak istedim.
Vallahi canım benim, güzelim.
Seni çok seviyorum. Hayatımdan hiç eksilme.
Tabii, tabii.
<laughs>
Ya
Bak bunu torunun yaptı.
Sen mi yaptın?
Evet.
Ay bunun resmini çek. Ay çok güzel bir şey bu.
Çocuklar için yaptım.
Ay çok güzel. O zaman çocuklar yesin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Babam da gelsin.
Anneanne söyle, abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Neyi?
Beğen.
Abone.
Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenme, beğenme.
Beğenin, beğenin.
Beğenin.
Ha, beğenin. Beğenin.
Abone olun.
Hı.
Söyle, abone olun.
Beğenin. <laughs> Ay ne diyor anne?
Abone olun, beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyoruz. Hadi anneanneyi de öp, anneanne de seni öp. Oh, maşallah. Oh. <laughs>
Güzel kızım benim, akıllı kızım benim.